Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, permütasyonu mahvedeceğiz. Size ne demiştim? Permütasyonu mahvedeceğiz. 25. soruda kalmıştık. Hazır mısınız? 3. adımdayız. Çok güzel. Sevgili arkadaşlar, bir de bu tarz sorular var. Kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Bu sorularda dikkat etmemiz gereken bir husus var. Rakamları farklı diyor mu, demiyor mu? Valla dememiş. Rakamları farklı dememiş. O zaman özgürüz. Kaç basamaklı? 3 basamaklı. 1, 2, 3 basamaklı doğal sayılar yazacağız. Hangi? Bunları kullanacağız. O zaman buraya ne gelebilir? Valla 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Yani 6 farklı sayı buraya yazabilirim. Buraya yine 1, 2, 3, 6'ya kadar rakamlar, yani 6 farklı seçenek hakkım var. Buraya 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Yani bunların hepsi gelebilir. 6 farklı sayı buraya yazabilirim. Rakamları farklı dememiş ki. İş bitene kadar çarpın. 6'nın küpü. 6 kere 6 36. 36 çarpı 6 216 mıydı? Sonuç önemli değil. Mantığını öğrenelim. Yeter. Harikayız. Sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı diyor. Altını çiz, başına bela olmasın. 3 basamaklı, 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazabiliriz? 1, 2, 3. He, aynı sayı bu sefer bakın aynı soru. Burada rakamlar farklı dememiş de burada rakamlar farklı demişti. Çok güzel. O zaman buraya ne gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4, 5, 6. Yani bunların hepsini, yani bunları kullanacağız ya. 6 farklı seçenek hakkım var. Buraya normalde 1 gelebilirdi. 2, 3, 4, 5, 6. Fakat rakamları farklı diyor. Buraya kullanacağım sayıyı buraya kullanamam ki. Diyelim ki siz 4'ü buraya kullandınız. Artık 4'ü buraya kullanma şansınız yok ki. O zaman geriye 6'dan bir tane çıkarın, 5 farklı seçenek hakkınız var. Anlaşıldı mı? Buraya normalde 1'den 6'ya kadar 6 farklı sayı yazabilirdim. Bir tanesini buraya kullandım yüzler basamağına. Bir tanesini onlar basamağına kullandım. 2 tanesini kullandım. 6 tanesinden 2 tanesini kullanmışsam buraya 4 farklı sayı gelebilir. 6 kere 5 30, 30 çarpı 4 120. Anladın mı? Zor mu? Ya vallahi çok kolay. Anladın mı? Harikasın. Sevgili arkadaşlar, kaçıncı sorudayız? 27. sorudayız. Kümesin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı. Altını çiziyorum. Rakamları birbirinden farklı. 3 basamaklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? Arkadaşlar bizden neyi istiyorsa ilk önce koşulu gerçekleştirmek için her şey yapacağız. Yani tek olmasını istiyor muyuz? Evet. O zaman 1, 2, 3 basamaklı sayılar yazacağız. Öyle demiyor mu? Evet. Şimdi başlıyorum. Bundan sonrasını lütfen dikkatlice dinleyin. Tek olması için o zaman son basamağına gelecek. Ya 1 gelecek, ya 3 gelecek, ya 5 gelecek. Yani buraya ya 1 gelecek, ya 3 gelecek, ya da 5 gelecek. Başka seçenek var mı? Hayır. Buraya 3 farklı seçenek hakkım var. Yani birler basamağını kaç farklı şekilde seçebilirim? 3 farklı şekilde seçebilirim. Çünkü kümenin içinde 3 tane tek sayı var. Bunlar yani. Anlamış mısın? Evet.
Yüzler basamağına normalde 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Hepsi de gelebilir arkadaşlar. Ama rakamları farklı diyor. Arkadaşlar bundan sonrasını lütfen dikkatlice dinleyin. Şimdi bazı soruları iki farklı durumda inceliyoruz. Neden? Size nedenini anlatıyorum. 1 burada var mı? Var. Burada var mı? Var. 3 burada var. Burada da var. Ondan sonra 5 burada var. Burada da var. He. Burada olan her şey burada da var mı? Evet. O zaman iki farklı şekilde incelememize gerek yok. Birazdan iki farklı şekilde inceleyeceğiz. Lütfen burayı dikkatlice dinleyin. Eğer burada olan bir şey burada olmasaydı o zaman olmayan için farklı bir durumda inceleyeceğiz. Hocam ne demek istiyorsun? Birazdan göstereceğim. Tamam. O yüzden tek satırla bitiriyoruz. Buraya 3 farklı sayı gelebilir. Buraya normalde 6 farklı sayı yazabiliyordum. Bir tanesini buraya kullandım. Örneğin 5'i kullandım. Artık 5'i buraya kullanamam. 6 sayıdan bir tanesini kullanamayacaksam geriye 5 tane sayı buraya gelebilir. Buraya normalde 1, 2, 6 yani bunların hepsi 6 farklı sayı gelebiliyordu. Bir tanesini sonra bir tanesini başa kullandım. 2 tanesini kullandım. 6 tanesinden 2 tanesini kullanmışsam geriye 4 sayı buraya yazabilirim. Rakamlar farklı dediği için. 5 kere 4 20 çarpı 3 sonucumuz 60 olacak. İzle sonuna kadar. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? 1, 2, 3 basamaklı. Var mı sıkıntı? Hayır. Şimdi çift hangileri çifttir? 2, 4, 4, 6. Buraya ya 2 gelecek ya 4 gelecek ya 6 gelecek. Var mı sıkıntı? Ya buraya 3 farklı seçenek hakkım var. Çok güzel. Buraya 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. 2 burada var, burada da var. Çok güzel. 4 burada var, burada da var. Harikayım. 6 burada var, burada da var. Burada olan her şey burada da var mı? Evet. O zaman iki farklı yolda, yani iki farklı durumda incelemene gerek yok. Çok güzel. Arkadaşlar buraya 3 farklı sayı gelebilir. Buraya normalde 6 farklı sayı yazabiliyordum. Bir tanesini diyelim ki bunu buraya kullandım, artık onu oraya kullanamam. Geriye 5 farklı sayı buraya gelebilir. Elimde 6 tane sayı var. Buraya normalde 1'den 6'ya kadar sayılar gelebiliyor. Yani 6 farklı şekilde buraya onlar basamağını seçebilirim. Bir tanesini başa, bir tanesini sona kullandım. İki tanesini kullandım. Rakamları farklı diyorsa iki tanesi buraya gelemez. 6 tanesinden iki tanesini kullanırsam buraya 4 tane gelebilir. Çarpın 5 kere 4 20 çarpı 3 60. Zaten arkadaşlar bakın burada 120 tane sayı var. 60 tanesi tek, 60 tanesi çifttir. Öyle de gidebilirdik, fark etmez. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı çift doğal sayılardan kaç tanesi 400'den büyüktür? Vey, şimdi izleyelim. 1, 2, 3 basamaklı. Çift diyor. Çift olması için son basamağa ya 2 gelecek, ya 4 gelecek, ya 6 gelecek. Doğru mu? 400'den büyük diyor. 400'den büyük olması için ya 4 gelecek, ya 5 gelecek, ya 6 gelecek. Yani buraya ya 4 gelecek, ya 5 gelecek, ya 6 gelecek. 400'den büyük olması için buraya ya 400'ler olacak, ya 500'ler olacak, ya 600'ler olacak. 400'den büyük olması için. Sevgili arkadaşlar lütfen burayı çok güzel bir şekilde dinleyin. Şimdi bakıyorum. 4 burada var, burada da var.
6 burada var. Burada da var. 2. Vey. 2 burada var. Burada yok. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? 2 için farklı bir durum incelemek zorundayız. Yani 2'yi siliyorum burada. 2'yi siliyorum. Tekrar gidiyorum arkadaşlar. Bakın tekrar gidiyorum. 1, 2, 3. Bu sefer 2 için de farklı bir durum inceliyorum. Birinci durum son basamağı 4 ve 6 olan çift sayılar. Çift sayılar. İkinci durum ne? Son basamağı 2 ile biten çift sayılar. Tabii buraya yine 4, 5, 6 gelecek ha. Yani 400'den büyük olması için buralara 4, 5, 6 gelecek. Hocam anlamıyorum. Birazdan bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Sadece sabret. Çok güzel. Harikasın. Gel şimdi. Gel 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 gel. Birinci durumu inceliyorum. Son basamağa kaç farklı sayı gelebilir? Ya 4 ya da 6 çift olması için. İki farklı seçenek hakkım var. Buraya ya 4 gelecek ya 5 gelecek ya 6 gelecek yüzler basamağına. Çünkü 400'den büyük diyor. O zaman bakın 4'ü ya da 6'yı bir tanesini kullandım. Diyelim ki 4'ü ben buraya kullandım. 4'ü artık buraya kullanamam. Artık buraya iki farklı seçenek hakkım kaldı. Ya 5 ya 6. Buraya hangi sayılar gelebilir? 1, 2, 1'den 6'ya kadar olan sayıların hepsi gelebilir. 6 sayıdan bir tanesini başa bir tanesini sona kullandım. 2 tanesini kullandım. 6 tanesinden 2 tanesini kullanmışsam geriye 4 tane kaldı. Buraya 4 farklı sayı gelebilir. Çarpın 2 kere 4 8. 8 kere 2 16. 16 tane sayı var ki bunlar hangi sayılar? Sonu 4 veya 6 ile biten ve 400'den büyük olan çift sayılar. Anlaşıldı mı? İkinci duruma geldik. Sonu 2 ile biten kaç tane sayı var? Buraya sadece 2 yani bir tane sayı gelecek. Buraya 2'yi buraya kullandık. 2 burada yok ki. Buraya 3 tane gelecek. Yani 4, 5, 6. Neden 4, 5, 6? Çünkü 400'den büyük olmasını istiyoruz. Buraya normalde 1'den 6'ya kadar olan sayılar gelecekti. Bu 1'den 6'ya kadar olan sayılar yani şunlardan. Bir tanesini sona bir tanesini başa kullandık. 2 tanesini kullandık. 6 tanesinden 2 tanesini kullanmışsak buraya 4 farklı sayı gelebilir. Görev bitene kadar çarp. 3 kere 4 12. 12 kere 1 12. Arkadaşlar iki farklı yolla yaptık ya, topluyoruz. Neden biliyor musunuz? Neden topluyoruz hocam? Bu olabilir veya bu olabilir. Veya dediğim için topluyoruz. Yani iki farklı durumda olayı inceliyorsak topluyoruz. 16, 12 daha 28 farklı durum var. Ya da hocam ya buyla bunu çarpmıyor muyuz ya? Kafam çok karıştı. Arkadaşlar ben şu an ne yaptım? Sonu 4, 6 ile biten çift sayılar 400'den büyük veya sonu 2 ile biten 400'den büyük sayıları yazdım. Veya bağlacı var. Yani iki farklı durumda inceliyorsak topluyoruz. 16, 12 daha 28. Sonucumuz 28 olacak. 4 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Bunları kullanarak. Rakamlar farklı demiş mi? Rakamlar farklı demiş mi? Hayır. 1, 2, 3, 4. Güzel. Rakamlar farklı dememiş. O zaman başlıyorum.
Buraya ne gelebilir? Hey, işin içinde 0 var bu sefer. Çok tehlikeli. Arkadaşlar 0. O zaman buraya ne gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir. 6'ya kadar yolu var. Yani 6 farklı sayı yazabilirim. 7 tane rakam var elimde. Dikkat ederseniz arkadaşlar 7 farklı rakam var. 0 hariç her şey binler basamağına gelebilir. Buraya artık 0 da gelebilir, 1 de gelebilir, 2 de gelebilir, 6 da gelebilir. Rakamları farklı demediği için 7 sayıdan 7'sini de buraya kullanabilirim. Buraya benzer şekilde 0'dan 6'ya kadar 7 tane rakamın 7'si de buraya gelebilir. Rakamları farklı dememiş kardeşim. 0'dan 6'ya kadar 7'sinden 7'si de gelebilir. Rakamları farklı dememiş. İş bitene kadar çarpıyoruz. Bunların çarpımı sonuçtur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kümesin elemanları kullanarak 3 basamaklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? Rakamları farklı demiyorsa iki farklı durumda incelemenize hiç gerek yok arkadaşlar. Rakamları farklı demiyorsa. Kaç basamaklı? Vallahi 3 basamaklı. 1, 2, 3 basamaklı. Tek diyor. Tek sayılar hangileridir? 1'dir, 3'tür, 5'tir. Yani son basamağa ya 1 gelecek, ya 3 gelecek, ya 5 gelecek. Buraya 3 farklı seçenek hakkım var. Tek olması için. Buraya valla 0 hariç hepsi gelebilir. 1 gelebilir. 2, 3, 4, 5, 6. 6 farklı sayı gelebilir. Buraya 0, 1, 2, 6, 7 tane sayı gelebilir. Rakamları farklı dememiş ki canım kardeşim. Niye o kadar zor düşünüyorsun? Rakamları farklı dememiş. O zaman çarpı. 6 kere 7 42. 42 çarpı 3 kaç eder? 168. Sonuç önemli değil arkadaşlar. İşlem hatası yapmışsam yorumlara atın. Önemli olan burayı anlamak. Kümesinin elemanları kullanarak 3 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? 1, 2, 3 basamaklı çift sayılar yazacağız. Çok güzel. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Rakamları farklı demiyorsa iki farklı durumda incelemenize hiç gerek yok. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Yani düz mantık. Çift olması için buraya 0 gelebilir, 2 gelebilir, 4 gelebilir, 6 gelebilir. Bakın 0, 2, 4, 6. Yani 4 farklı sayı buraya gelebilir. Doğru mu? 1, 2, 3, 4. Buraya 0 hariç, yani 0 gelirse 3 basamaklı olmaz ki. Yani buraya 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. 6 farklı sayı gelebilir. Buraya her şey gelebilir. Rakamları farklı dememiş. 7 farklı. 7 farklı sayı var ya. Çarpın bakalım. Sonucumuz kaç olacak? 6 kere 7 42. 42 çarpı 4 kaç eder? 4 kere 2 8. 4 kere 4 168. O zaman bunu yanlış yazmışız arkadaşlar. Bakalım 6 kere 7 42. 3 ile çarparsak 3 kere 2 6. 3 kere 4 24. Ne? 3 kere 4. Valla kafa gitmiş ha. 3 kere 2 6, 3 kere 4 12. 126'ymış bunun. Ya sonuç önemli değil ha. Sonuç önemli değil. Sonuç önemli değil. Önemli olan şuraları kavramak. Harikasın. Çok güzel. 33. sorudayız. Rakamları farklı mı diyor. Çok tehlikeli. Dikkatli olman lazım. Rakamları farklı. 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? 1, 2, 3 basamaklı. Rakamları farklı diyorsa aynen şöyle yapman gerekiyor.
3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? O zaman buraya ne gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4, 5, 6. Kümenin elemanları 0 hariç her şey gelebilir. Buraya 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane rakamdan 7 tanesi de gelebilir. Fakat bir tanesini başa kullandım. Geriye 7 tanesinden bir tanesini, örneğin diyelim ki 4'ü buraya kullandınız. 4'ü buraya kullanamazsın ki. Geriye 5, 6 tane rakam kullanabilirsiniz. 7 tane rakam var elimde. Bir tanesini başa kullandım. Geriye 6 tane kaldı. Haberiniz olsun. Buraya 0'dan 6'ya kadar normalde 7 tane sayı gelebilirdi buraya. Bir tanesini başa, bir tanesini ortaya kullandım. 2 tanesini kullandım. 7'den 2 tanesini çıkarın. Buraya 5 farklı seçenek hakkım var. Çarpın bakalım. 6 kere 6 36 çarpı 5 180. Yani 180 tane sayı var. Rakamları birbirinden farklı. Altını çiziyoruz ki başımıza bela olmasın. 3 basamaklı kaç farklı tek sayı yazılabilir? Rakamları farklı diyorsa arkadaşlar dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi iki farklı durumda inceleyecek miyiz, incelemeyecek miyiz? Ona dikkat ediyoruz. Tek diyor. Tek olması için son basamak 1, 3, 5 olabilir. Yani buraya 1 gelebilir, 3 gelebilir, 5 gelebilir. Eyvallah. O zaman buraya kaç farklı seçenek hakkım var? 3 farklı seçenek hakkım var. Buraya 0 hariç her şey gelebilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dikkat etmemiz gereken bakalım iki farklı durumda inceleyecek miyiz? 1 burada var, burada da var. 3 burada var, eyvallah burada da var. 5 burada var, eyvallah burada da var. Burada olan her şey burada var mı? Evet. O zaman iki farklı şekilde hesaplamamıza, yani iki farklı şekilde incelememize gerek yok. Hocam bunlarda niye öyle yapmadık? Rakamlar farklı demiyorsa bir öncekinden. Rakamları farklı demiyorsa hiçbir şeye karışmana gerek yok. Düz mantık gidiyorsun. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Ama rakamları farklı diyorsa, tek çift diyorsa bunlara dikkat edeceğiz. Burada olan her şey burada da var mı? Evet. O zaman iki farklı durumda incelememize gerek yok. Arkadaşlar buraya 3 farklı sayı yazabiliriz. Buraya normalde 1'den 6 0 hariç 1'den 6'ya kadar olan her şey buraya gelebilir. 6 farklı seçenek hakkım var. Fakat bir tanesini buraya kullandım. Örneğin 5'i buraya kullanmışsanız 5'i artık buraya kullanma şansınız yok. 1'den 6'ya kadar kaç tane kaldı? 5 hariç. 5 tane kaldı değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Buraya ne gelebilir? Hocam 0 gelebilir, 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Bunların hepsi gelebilir. Fakat bunlardan bir tanesini başa, bir tanesini sona kullandım. 2 tanesini kullandım. Elimde 7 tane rakam var. 2 tanesini kullanmışsam geriye 5 tane gelebilir. Çarpın. 5 kere 5 25, 25 çarpı 3 75. Yani cevabımız 75 olacak. Haberiniz olsun. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? 1, 2, 3. Şimdi rakamları farklı diyorsa, çift diyorsa acaba iki farklı durumda inceleyecek miyim? Onu inceliyorum. Çift olması için son basamak 0, 2, 4, 6 olmalı. 0, 2, 4, 6 olmalı. Güzel.
Şimdi buraya ne gelebilir arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Tamam, buraya 4 farklı seçenek hakkım var. Buraya ne gelebilir? 0 hariç her şey gelebilir. Doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 0 hariç her şey yüzler basamağına gelebilir. Dikkat etmem gereken en önemli husus. Rakamları farklı diyorsa ve çift tek diyorsa kesinlikle iki farklı durumda incelemem gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Buna dikkat ediyorum. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar 2 burada var. Eyvallah burada da var. 4 burada var. 4 burada da var. 6 burada var. Burada da var. 0 burada var. Burada yok. Vey, bu tehlikeli. O zaman hemen ne yapıyoruz? 0 için ayrı inceliyoruz. Ortak olmayan için ayrı inceliyoruz. 1, 2, 3. 0'ı da ayrı inceliyoruz. Birinci durum anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın ortak olmayan için ayrı inceliyoruz. Başka da bir şey yok. 0 yani sonu 2, 4 ile biten, 2, 4, 6 ile biten çift sayılar için ayrı bir inceleme veya sonu 0 ile biten çift sayılar için ayrı bir inceleme. Eğer iki farklı şekilde yapmazsak sonucu yanlış buluruz. Çok güzel. Şimdi izle. Bundan sonrası kolaydır arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Buraya kaç sayı gelebilir? Rakamlar farklı demiş. 3 sayı gelebilir. 1, 2, 3. Buraya bunlardan bir tanesini buraya kullandım diyelim arkadaşlar. Artık bakın 6 sayıdan bir tanesini kullandım. 5 sayı gelebilir. 7 sayı buraya gelebilir. Çünkü kümenin 7 tane elemanı var. 0 da artık buraya gelebilir arkadaşlar. Bakın 0'dan 6'ya kadar 7 tane sayıdan bir tanesini başa bir tanesini sona kullandım. 2 tanesini kullandım. 7'den 2 tanesini kullanmışsam geriye 5 tane gelebilir. 5 kere 5 25 çarpı 3 75. Çok güzel. İkinci durumu inceliyorum. Sonu 0 ise buraya 1 sayı gelebilir arkadaşlar. Buraya 0 zaten gelmiyordu. 1, 2, 6, 6 farklı seçenek hakkım var. Doğru mu? Çok güzel. Buraya 0 gelebilir, 1 gelebilir, 2 gelebilir, 6 gelebilir. Yani 7 tane rakam gelebilir normalde ortaya, onlar basamağına. Fakat rakamlar farklı demiş. Bir tanesini başa kullandım. Bir tanesini sona kullandım. 2 tanesini kullandım. 7 tanesinden 2 tanesini kullanmışsam geriye 5 tane sayı gelebilir buraya. Çarpın bakalım. 6 kere 5 30 çarpı 1 30. Sevgili arkadaşlar, bu ikisini neden topluyoruz? İki farklı durumda inceliyorsak topluyoruz. Anlaşıldı mı? Veya şöyle düşünün. Bana diyor ki rakamlar farklı 3 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? Sonu 2, 4, 6 ile biten 75 tane çift sayı yazılabilir veya sonu 0 ile biten 30 tane sayı yazılabilir. O yüzden topluyoruz. Veya bağlacı var. 75, 30 da 105 cevaptır arkadaşlar. Bunun sonucu 105'miş. Güzel. Şimdi burayı silelim. Diğer sorumuza bakalım. Kümesin elemanları kullanarak rakamlar birbirinden farklı. 5 ile tam bölünebilen 4 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? 4 basamaklı diyor. 1, 2, 3, 4. Harikayım. Ondan sonra demiş ki 5'e tam bölünsün. Rakamlar birbirinden farklı olsun, 5'e tam bölünsün. 5'e tam bölünmesi için son basamak ya 0 olacak ya 5 olacak. Bakalım iki farklı durumda inceleyecek miyim? Çünkü hem rakamları birbirinden farklı demiş hem de son basamakla ilgili bir şeyler söylemiş. Ya tek diyebilir, çift diyebilir. 5 ile bölünebilme kuralı 0, 5. Şimdi İlk basamağı ne yazabilirim? 0 hariç her şey yazabilirim. Yani buraya 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir, 6 gelebilir. Doğru mu? Evet. Şimdi bakıyorum 5 burada var, burada da var. 0 burada var, burada yok. Wey dedikten sonra 0'ı siliyorum. 0'ı siliyorum, gidiyorum 0 için ayrı bir inceleme başlatıyorum. Anladın mı? Yani kısacası 5 için ayrı inceliyoruz, 0 için ayrı inceliyoruz. 0 için neden ayrı inceliyoruz? Çünkü 0 ortak değil. Baştaki ve sondakiler ortak değilse ayrı inceliyoruz. Anladın mı? Çok güzel. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar göreve. <clears throat> Buraya bir tane gelecek. Yani sadece 5. Buraya 5'i artık buraya kullandık sonra. Buraya kullanmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye 5 tane seçenek hakkım var. Şuraya normalde bakın kümenin 7 tane elemanı var. Buraya 7 sayı gelebiliyordu. 7 sayıdan bir tanesini başa bir tanesini sonra kullandım. 2 tanesini kullandım. 7 tanesinden 2 tanesini kullanmışsam geriye 5 sayı gelebilir. 7 tane rakam normalde buraya gelebiliyordu. Rakamları farklı demiş. 7 tane rakamdan bir tanesini başa, bir tanesini buraya, bir tanesini buraya kullandım. 3 tanesini kullandım. 7 tanesinden 3 tanesini kullanmışsam buraya 4 tane sayı gelebilir. Çarpın bakalım. İş bitene kadar çarpıyorduk. 5 kere 5 25, 25 çarpı 4 100, 100 çarpı 1 100. Buranın sonucu 100. Harikayım. Şuraya geldik. Sonu sıfırla biten kaç tane sayı var? Buraya sadece 0 yani bir sayı gelecek. Buraya 0 zaten buraya gelmiyordu. 1, 2, 6. Yani 0 hariç her şey gelebilir. 6 farklı rakam gelebilir. Buraya 7 tane sayı gelebiliyordu normalde. Bir tanesini başa bir tanesini sona kullandım. Geriye 7'den 2 çıkar. 5 tane gelebilir. 7 tane sayı bu normalde. Buraya 7 farklı sayı yazabilirdim. Rakamlar farklı dediği için. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini sona kullanmışım. 3 tane kullanmışım. 7'den 3 çıkar, geriye 4 tane sayı gelebilir. Çarpın bakalım. 6 kere 5 30. 30 çarpı 4 kaç eder? Bu biraz zor. 120. Yani 120 tane sayı var ki sonu sıfırla biter. Sonu 5 ile biten kaç tane sayı var? 100 tane. Sonu sıfırla biten 4 basamaklı kaç tane sayı var? 120 tane. Bu ikisini ne yapıyoruz? Topluyoruz hocam. Neden? Çünkü iki farklı durumda incelemişim. Anladın mı? Harikasın. 100 ile 120'nin toplamı kaç eder? 100 artı 120 sonucumuz 220 olacak. Anlamış mısın? Evet. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı 5 ile bölünebilen 3 basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi 300'den büyüktür? Vey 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 vey. Şimdi izliyorum. 1. Şurada mı yapalım? Evet. 1, 2, 3. 3 basamaklı diyor. 5'e tam bölünsün diyor. Eyvallah. 5'e bölünmesi için ne yapmam gerekiyor? Hocam 5 ile bölünebilme kuralı. Burası ya 5 0 olacak ya da 5 olacak. Çok güzel. 300'den büyük diyor. 300'den büyük olması için buraya ya 3'ü yazacağım, ya 4'ü yazacağım, ya 5'i yazacağım, ya da 6'yı yazacağım. Nereden biliyorum? 300'den büyük olması için rakamları farklı demiş zaten. Buraya 3'ü yazsanız buraya farklı sayıları yazacağınız. 300 yazamayacağınız için 300'den her türlü büyük olur. 4 yazsanız 400'ler olur. 5 olsam 500'ler olur. 6 yazsanız 600'ler olur. Hepsi de 300'den büyük olur.
Bakalım iki farklı durumda inceleyecek miyim? Çünkü bana ne demişti? Bana demişti ki rakamlar farklı. 5 burada var, burada da var. 0 burada var, burada yok. Ortak var mı? Bu ortak değil mi? Hayır. Way dedikten sonra gidiyorum iki farklı durumda inceliyorum sıfırı. Anladınız mı? Budur. Way, bak way çok önemli bir kelime. Way dedikten sonra bunu yapıyoruz. Anlaşıldı mı? Harikasın. Çok güzel. Ha, bundan sonrası artık zaten ilaçtır. Ha. Bundan sonrası artık çerezdir. Ne demek istiyorum? Bakalım. Buraya yine gene gelecek. 3, 4, 5, 6. Neden? Çünkü 300'den büyük olmasını istiyoruz. Sonu sıfırla bitse bile 300'den büyük olmasını istiyoruz. Tamam. Bu durumu inceleyelim. Bakalım kaç tane var. Sonu 5 ile bitecek. Buraya bir sayı gelecek. Buraya artık 5'i buraya kullandım ya. Buraya kullanamam. 1, 2, 3 tane sayı gelebilir buraya. Buraya normalde 7 tane sayıdan 7'si de gelebiliyordu. Bir tanesini başa, bir tanesini sona kullandım. 2 tanesini kullandım ve 7'den 2 çıkar, 5 tane sayı gelebilir. 3 kere 5, 15. 15 tane sayı var. Yani kısacası sonu 5 ile biten 300'den büyük rakamları farklı 15 tane sayı varmış. Sonu 0 ile biten 300'den büyük rakamları farklı kaç sayı var? Buraya sadece 0 gelecek. Buraya vallahi hepsi de gelebilir. 4 yani 300'den büyük olması için bunları kullanıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tanesi de gelebilir. Zaten 0 başa gelmiyordu o. Buraya 7 tane sayıdan 7'si gelebiliyordu normalde. Bir tanesini başa bir tanesini sonra kullandım. 2 tanesini kullandım. 7'den 2 çıkar. 5 tane gelebilir. 4 kere 5 20 çarpı 1 20 oldu. Demek ki sonu 0 ile biten 20 sayı var. Hocam efendim iki farklı durumda inceliyorsak topluyoruz. 15 20 daha 35. Hocam efendim hala neden toplandığını bilmiyorum. Yani acaba çarpacak mıyız? Belki de çarpacağız. Ya kardeşim şimdi neden topluyoruz? Kendimi mahvederek sana anlatıyorum. Sonu 5 ile bitenler veya sonu 0 ile bitenler. Burada veya'yı söyleyerken kendimi mahvetmişim. Veya dediğimizde toplamıyor muyduk? He? Budur, başka bir şey yok. Cevabımız 35. Sevgili arkadaşlar, permütasyon kısmının 3. kısmını da bitirdik. 4. kısım var. 5. kısım var. Bu konuyu mahvedeceğiz. Size ne demiştim? Her türlü soruyu çözeceğim. Anlamış mısın? Çok güzel. Harikasınız be dostum ya. Bu sınavı kazanacağız daha. Eyvallah. Şu videoyu beğenin, bir yorum atın artık. Yeter daha. Bunu söyleye söyleye mahvoldum yemin ediyorum. Artık utanıyorum ha. Tamam. 4. adımda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.